Derler ki kartal kuş türleri içinde en uzun yaşayandır. 70 yıla kadar yaşayan kartallar vardır. Ancak bu yaşa ulaşmak için 40 yaşlarındayken çok ciddi ve zor bir karar vermek zorundadır. Kartalın yaşı 40'a dayandığında pençeleri sertleşir, esnekliğini yitirir ve bu nedenle de beslenmesini sağladığı avlarını kavrayıp tutamaz duruma gelir. Gagası uzunlaşır ve göğsüne doğru kıvrılır. Tüyleri kartlaşır, kalınlaşır ve kanatlarına takılmaya başlar. Artık kartalın uçması iyice zorlaşmıştır. Dolayısıyla kartalın burada iki seçimden birini yapması gerekir. Ya ölümü seçecektir ya da yeniden doğuşun acılı ve zorlu sürecini göğüsleyecektir. Bu yeniden doğuş süreci 150 gün kadar sürecektir. Bu yönde karar verirse kartal bir dağın tepesine uçar ve orada bir kaya duvarda artık uçmasına gerek olmayan bir yerde yuvasında kalır. Bu uygun yeri bulduktan sonra kartal gagasını sert bir şekilde kayaya vurmaya başlar. En sonunda kartalın gagası yerinden sökülür ve düşer. Kartal bir süre yeni gagasının çıkmasını bekler. Gagası çıktıktan sonra bu yeni gaga ile pençelerini yerinden söker çıkarır. Yeni pençeleri çıkınca kartal bu kez eski kartlaşmış tüylerini yolmaya başlar. 5 ay sonra kartal kendisine 20 yıl veya daha uzun süreli bir yaşam bağışlayan meşhur yeniden doğuş uçuşunu yapmaya hazır duruma gelir. Peki ya sen kardeşim, kaç yaşında olduğunun farkında mısın? Sorsan kemik yaşın 20, 30, 40. Hayır, hayır, hayır. Ondan bahsetmiyorum. Bahsetmek istediğim ruhunun ta kendisi. Yoksa sen de bedeni 20 fakat ruhu çoktan göç edenlerden misin? Yoksa sen de kalabalıklarda yürüyüp aslında yapayalnız olanlardan mısın? Okul hayatı seni de yoruyor değil mi? İş desen tek mesele patronu mutlu etmek değil mi? En sevdiklerin bile hiç anlamıyor seni değil mi? Herkes bir koşuşturma içerisindeyken sen nefes bile alamıyorsun değil mi? Avaz avaz bağırıyorsun.
Bağırıyorsun sessizliğinde. Ama kimse duymuyor değil mi? Her şey üzerine üzerine geliyor. Hiçbir şey, tek bir şey bile ifade etmiyor değil mi? Güvendiğin dalların kırılmasına yoruldun değil mi? Gecelerin hiç bitmediği, sabahların hiç olmadığı günlerin var değil mi? Ama hatırlar mısın kardeşim? Küçükken hep yanına koştuğun bir Allah vardı. Şimdi hatırlamak bile istemediğin, her fırsatta ondan kaçtığın ve bir türlü ondan kurtulamadığın bir Allah vardı değil mi? Belki şimdi burada videoyu durdurup kapatacaksın. Kardeşim, kardeşim, canım kardeşim, ne yaptı sana Allah? Seni sevdiğini sandığın insanlar gibi terk mi etti? Elindekini alıp da daha iyisini mi vermedi? Yoksa daha iyisini mi vermeyecek? Aldığın nefesi bile kontrol edemezken sana bir hayat vermedi mi? Ne yaptı sana kardeşim Allah? Seni başıboş mu bıraktı? Yoksa seni terk mi etti? Hayır kardeşim, hayır. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da. Her fırsatta onu terk etmene rağmen, her fırsatta günah işlemene rağmen, ondan başka herkese gitmene rağmen, harama girmene rağmen, ona karşı yapabileceğin bütün olmazları yapmana rağmen, umudunu şarkılarda, dizilerde, filmlerde, kitaplarda, klaplarda aramana rağmen, umudu umutsuzluk şehrinde aramana rağmen ama hala o seni hiç terk etmedi değil mi? Bu yaptıklarının en küçüğünü ailene, en sevdiklerine yapsan seni ilk fırsatta terk edeceklerine rağmen Rabbin seni hiç terk etmedi değil mi? Şimdi çok utanıyorsun değil mi? Geri de dönemiyorsun. Ancak kaçıyorsun. Ve ondan kaçtıkça dünyaya daha çok kapılıyorsun. Ölümü bekliyorsun. Belki cehennemden değil, Allah'ın karşısına çıktığın zaman ne diyeceğini bilemeyeceğinden korkuyorsun değil mi? Ama canım kardeşim, bak bunu ben değil, her fırsatta ondan kaçtığımız Allah söylüyor. Rabbin seni terk etmedi ve darılmadı da. Kardeşim, Kardeşim, canım kardeşim, insanın geçmişi ne olursa olsun geleceği tertemizdir. İnşallah bu videodan sonra o tertemiz geleceğe bir adım atarsın ve gel o bir adımın adına Bismillah diyelim. Değişeceksin, değişeceksin, değişeceksin canım kardeşim. İnanıyorum ki değişeceksin ve sen değişirsen dünya değişecek. Önce sen değişeceksin, sonra ailen, sonra ülken, sonra dünya. Değişeceksin kardeşim, değişeceksin ve insanlara umut olacaksın. Sen umut oldukça insanlar da değişecek ve sen sığınırsın alemlerin Rabbine de, herkes seni sustu sanır. Yorgun gibi bir halin var. Duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben. Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben. Selametle. Biz bir avuç insan, insanların ruhuna iyi gelecek videolar hazırlıyoruz. Sen de bu videonun başkalarına faydalı olabileceğini düşünüyorsan bu videoyu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsin. Bize destek olmak istiyorsan da kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsin. Sebep olan yapan gibidir. Hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz. Selametle.